Hmm. Aa, canım ne güzel de uyuyor. Hmm. Ben seni uyandırmaya kıyamam hiç aşkım, kıyamam, kıyamam. Yoksa kıyar mıyım acaba? Aa, kıyamam, kıyamam. Aşkım, daha fazla dayanamayacağım ve seni uyandıracağım. Çok üzgünüm.
Aa, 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 aa.
Ay. Oo, günaydın aşkım, günaydın aşkım, günaydın.
O, alçak ruh beni bir, beni bir aslan sesiyle uyandırmadığın kalmıştı değil mi?
Ha, ha.
Deniyor hayalet.
Ben seni aslan sesiyle değil, kendi horlama sesini uyandırdım canım.
Ben şimdi bir horlarım kafana bana. Evet canım, bana bak, yalan söylüyorsan ölünün en çirkin halini göreyim mi? Lan sen var ya ruhsar, sen...
Ha, ben var ya ben.
Ya sen öbür tarafın bütün ciddiyetini bozan gerçek bir hayaletsin. Aynı zamanda uyuyan koca düşmanı bir manyaksın. Kaçma, orada dur, geliyorum. Bak nasıl olsa yakalarım, boşuna kaçma. Biliyorsun yakalarım dedim mi yakalarım. Aferin bak kaçmıyorsun, orada duruyorsun. Heh. Senin ceza...
Aşkım,
Ne, ne oldu?
başım dönüyor.
Nasıl başın dönüyor? Ruhsar, Ruhsar dur. Ruhsar, Ruhsar ben şaka yaptım sana. Şişt, bana bak. Ne var?
Ne oldu bana böyle anlamadım aşkım ya. Sen de işe geç kaldın. Benim yüzümden işe geç kalma ne olur.
Yok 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 olmaz, ben gerekirse hiç gitmem canım. Belki de tansiyonun düşmüştür. Biraz nane ruhu ya da tuz ruhu kaynatsam acaba iyi gelir mi?
Bu baş dönmesi son günlerde birkaç kez daha oldu. Öbür tarafta da bayıldım.
İstersen seni bir doktora gösterelim canım.
Benim bir doktora görünebilmem için senin doktor olman lazım aşkım. Çünkü biliyorsun ki beni senden başka kimse göremez.
Evet. Haklısın.
Ay uf, canım acayip derecede turşu istedi.
Hayret, sen hiç böyle şeyler yapmazdın.
Evet aşkım, ben de anlayamadım. E, turşuyu sağlığımda bile sevmezdim ben.
Allah Allah. Şimdi nasıl oldun peki?
Hmm.
Biraz daha yiyecek misin? Ha?
Hmm, aşkım sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şimdi de canım dondurma istiyor.
Hoppala. Turşunun üstüne dondurma ha?
Ay hem de şöyle çikolatalı falan. Daha fazla dayanamayacağım. Hemen yapmam lazım.
Heh.
Ay nefis görünüyor.
Allah Allah. Bunun üstüne ne yiyeceksin çok merak ediyorum Ruhsar.
Evet ya, yani ruh olmasam aşkım hamileyim diyeceğim yani.
Olur mu öyle şey? Hayaletlerin, ruhların hamile kalması mümkün olabilir mi?
Hmm, ruhların hamile kalması böyle bir şey mümkün olamaz.
Ya.
Hmm.
Ya sen şundan bir dilim de bana yapsana.
Hı. Hı.
Evet. Bahar geldi. Herkes kırlara pikniğe gidecek. Tabii ki herkes gibi sevgili kocam da kırlara pikniğe gidecek. Sevgili fani bir tanecik kocam bu çiçekler sayesinde kırda çiçek arayan arıların hücumuna uğrayacak. Ve binlerce arı Saadettin'imi sokarak onun mefta olmasını sağlayacak.
Canım çok lahmacun istiyor be gözüm abla.
Lahmacun mu? A, tabii Ruhsar'cığım. Ondan kolay ne var? İstediğin lahmacun olsun. Al sana lahmacun.
Aa, aa, e, bu cennet ağaçlarından fındık lahmacun ağacı değil mi gözüm abla?
Evet Ruhsar'cığım, eğer istersen diğer cennet yiyeceklerinden çiğ köfte ağacıyla acılı dürüm ağacından da getirebilirim.
Ay bugünlerde bende bir tuhaflık var gözüm abla. Ah nedir bunlar anlamış değilim.
Vay be. Ya bizim zamanımızda en baba oyuncak plastik toptu. Bir de şimdi şu oyuncaklara bak abi.
Konuşuyor, gülüyor, göz kırpıyor. Bayağı adam gibi bu be. Her bir şeyi yapıyor.
Evet, mesela yetenek olarak Baha'dan daha iyi şeyler yapabileceğini söyleyebiliriz.
Yok ya, sizin şu körbiniz çay kahve yapsın da göreyim.
Ha, Kirby en azından kötü çay yapacağına hiç çay yapmıyor.
Ee, aman ne komik. Bir daha var ya bu ajansla çay yaparsam yedi cihan.
Arkadaşlar, Kirby oyuncak piyasasına giriyor ve böylece arkası gelecek demektir. Bu Kirby'nin yavrusu Torby, bu Kirby'nin amcası Shorpy, bu Kirby'nin babası Burby, bu da amcasının oğlu Shorpy.
Ha, vay be. Desenize bu işin arkası gelecek.
Ee, kapitalizm budur arkadaşlar. Böyle emperyalizm ülkelere böyle Kirby kılığında giriyor.
Çok haklısınız Önder Bey. Amerikan emperyalizmi daha önce de ülkemize Barney Molostaş ve Pembe Panter kılığında girmişti.
Hiç unutmam. Bir gün Dolmabahçe'de Amerikan donanmasını taşlıyorduk. Devrimci gücümle taşı öyle bir fırlatmışım ki taş ta karşı tarafa Üsküdar'a gitti. <laughs> Orada bir evin camını kırdı.
Vay be, amma da attınız ha Önder Bey ya. Aha. Yani diyorum taşı niye o kadar uzağa atıyorsunuz Önder Bey? Yani ne gerek var?
Hı. Gözüm abla ya. Karnım gittikçe şişmeye başladı, korkuyorum.
Aa, hayrola neden korkuyorsun Ruhsar'cığım?
Hamile olmaktan korkuyorum gözüm abla. Bütün belirtiler hamile olduğumu gösteriyor sanki.
Hamile mi? Allah Allah! Bu da nereden çıktı? Dur bakalım. Şimdi bunun ne olduğunu anlarız. Bakalım karnındaki şişlik neymiş?
Ah, aman Allah'ım, sen, sen karnında bir bebek taşıyorsun Ruhsar. Sen hamilesin.
İnanmıyorum. Hamile miyim? Ben mi hamileyim?
Hayret, böyle bir şey nasıl olur ben de merak ediyorum. Dur bakalım şu kitaba bir bakalım. Yani ben böyle bir şey ne gördüm ne de duydum. Ay çok heyecanlıyım. Ruh hamileliği, ruh hamileliği, ruh hamileliği. Hah, buldum.
Çabuk oku gözüm abla.
Ölmüş, ruh haline gelmiş birinin hamile kalması seksen milyarda bir ihtimaldir.
Ee, devam et.
Ölmüş birinin, yani ruh haline gelmiş birinin hamilelik süresi fani bir insana göre çok daha kısadır. Hatta çok çok kısadır.
Yani ben yakında çocuk doğurabilir miyim gözüm abla?
Evet, çocuğu çok çabuk doğurabildiğin gibi çocuk bebeklik döneminde çok hızlı geçiriyormuş.
Ay çok merak ediyorum. Kız mı olacak acaba erkek mi?
Bana sorarsan kız olacak Ruhsar'cığım. Baksana karnında ne uslu akıllı duruyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.